Mavi bere var. Mavi beremizin mavi oluşu Osmanlı'daki akıncıların rengini ifade eder. Sağa yatık olması da dinimize göre sağa yatırmamızı ifade etmektedir. Sağa yatık olan arkadaki kısa iki ipin ucu bizim kefenimizin ipini ifade etmektedir. Dolayısıyla bizler şehadetimizi başımıza taşıyan insanlarız. Bu nedenle savaşçı ruhuyla 34 yıllık askerim, bir şiir yazdım. Bana böyle bir fırsatı verdiğinden dolayı bu şiirimi buradan okumak istiyorum. Seslendirmek istiyorum.
Buyurun.
Yiğit komandonun duası. Biz yiğit komandoların en büyük huyu, dağlarda tepelerde gezeriz gün boyu. Irmaklardan nehirlerden içeriz suyu. Yüce milletim evinde rahat uyu. Cudi, Gabar, Kandil dağları tanır beni. Mavi bereliler utandırmadı seni. Olsa da hepimizin binlerce seveni, bayrak ve sancak olsun yiğidin kefeni. Korkumuz yoktur, arkamızda yüce yaradan var. Yüce engin dağlar bizlere geldi dar. Dağlar, tepeler, ırmaklar oldu bize yar. Ay yıldızı bayrağımı tabutuma sar. Gece gündüz koştuk siperlerden sipere. Şanımız şerefimiz oldu mavi bere. Selam olsun vatan uğruna can verenlere. Anıtımız dikilsin yüksek tepelere. Mavi bere söylemez yalan. Komandonun duaları kabul olur inan. Er meydanında bizden başka yok kahraman. Bizleri hainlerden korusun yüce yaradan. Yüreğimdeki vatan bayrak sevdası, her zaman hainlerin korkulu rüyası. Bunu anlatan bendeki kurşun yarası. Şehit olursam okunsun yiğidin duası. Bayrak sancak aşk için yandım eridim. Hiçbir zaman hainlere boyun eğmedim. Vatan uğruna gazi ve şehitler verdim. Kabrim nur, makamım şehitlik olsun benim. Var oluşumuzun hiç bitmeyen davası, cennet vatanımın dağı taşı ovası. Vatan savunmasının yoktur nazı edası, yüreğimden eksilmesin bayrak sevdası.